Teşekkür ederim. Sağ olun, saygılar, sağ olun, sağ olun. Yok sağ olun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun.
Söyleyeyim mi Okan?
Alo, Hasan, Hasan Bey veriyorum. Sayın Cumhurbaşkanı.
Alo.
Alo.
Abi bir şey yok, bir şey yok.
İyi günler efendim.
Herhangi bir şey yok. Şu anda bir ara yerleşim merkezindeyiz. Oraya geldik.
Aa, merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım.
Şeyde her şeyin şey yani şu anda kontrol altındayız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Okan abi P K K grubu.
Çok sağ olun efendim. Çok naziksiniz.
Hı hı. Ne? Yok, iki asker yaralıymış. Hı hı. Tamam abi. Tamam abi.
Evet, az önce görüştüm kendisiyle.
Yok abi biz oraya bizden önce çıkmış, biz tam ortasında kaldık.
Aradı. Ee, biz e, Şavşat'tan e,
Tamam abi, görüşürüz abi, sağ ol.
Art, Ardanuç, oradan Art, e, Artvin'e doğru dönecektik. Ardanuç, Ardanuç'a ulaşmadan çok yakın bir mesafede bir çatışma olduğu söylendi. Bir er yaralanmış galiba. Sonra o çatışma içerisinde bizi oradan çıkardılar. Şu anda e, Avşat'a yakın yerdeki e, karayollarının binasındayız.
Seyit Torun ben. Evet, şimdi konuşabilirim.
Böyle bir şey oldu.
Tamam.
Burada bir grup vardı zaten jandarma bölgesinde Sayın Genel Müdürüm.
Abi bilmiyorum abi.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Böyle bilgi alıyorum Sayın Genel Müdürüm. İki de, iki de yaralımız var efendim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler, saygılar efendim.
Önce bir öncü grup.